Oyuncu kadrosu ve konusu ile izleyicide merak uyandıran Aile dizisi kalabalık bir ailenin etkileyici öyküsünü konu alıyor. Kıvanç Tatlıtuğ, Volta isimli bir gece kulübünü işleten Aslan karakterine hayat verecek. Aslan'ın ailesini tedavi etmeye çalışan psikolog Devin rolüne Özge Özpirinçci hayat verecekken son anda kadro dışı kalan oyuncunun yerine Serenay Sarıkaya yer alacak. Sizler için Aile dizisinin oyuncularını derledik. 27 Ekim 1983 tarihinde dünyaya gelen ve Aile dizisinde başrol olarak yer alacak olan Kıvanç Tatlıtuğ dizide Aslan karakterine hayat verecek. Kıvanç Tatlıtuğ'a eşlik edecek olan isim Serenay Sarıkaya 1 Temmuz 1992 tarihinde dünyaya geldi. Dizide Devin isimli psikoloğa hayat verecek. Camdaki Kızın Feride'si Nur Sürer Aile dizisinde Hülya isimli karakteri canlandıracak. 21 Haziran 1954 tarihinde dünyaya geldi. Nejat İşler 29 Şubat 1972 yılında dünyaya geldi. Dizide Cihan isimli karakteri canlandıracak. 8 Ağustos 1962 yılında dünyaya gelen Levent Ülgen dizide İbo isimli karaktere hayat verecek. Emel Göksü 25 Şubat 1945 tarihinde dünyaya geldi. Dizide Seher isimli karakteri canlandıracak. Canan Ergüder 15 Temmuz 1976 yılında dünyaya geldi. Dizide Leyla karakterine hayat verecek. Yağmur karakteriyle izleyici karşısına çıkacak olan Yüsra Geyik, 21 Haziran 1990 yılında dünyaya geldi. Ceylan isimli karaktere hayat verecek olan İpek Çiçek 26 Mart 1999 doğumludur. 30 Kasım 1993 tarihinde dünyaya gelen Umutcan Ütebay dizide Eko isimli karaktere hayat verecek.